Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomda Barbie makyajı yapacağım. Nasıl yapacağım da bilmiyorum ama yani biraz düşünmek lazım. Önce kapatıcıyla göz altlarımı kapatmak istiyorum. Aslında çok ağır bir makyaj yapmak istemiyorum. Ama Barbie olduğu da belli olsun istiyorum. Hangi pembe yapsam karar veremedim. Ya bunu yapacağım ya bunu ama önce ben bir göz kapaklarımı beyaz yapayım da. Güzel oldu. Şimdi tabii ki allıksız olmaz. Ama ondan önce ben pudra yapmak istiyorum. Allık yapabilirim. Şu iki ton bence daha iyi gider. Tamam, şimdi dudak kalemini kullanacağım. Bu kalpli şeyi sürmek istiyorum şu anda. Şimdi tabii ki maskara yapacağım.
Maskaramı da sürdüm. Bence güzel oldu. Birazcık sim olabilir. Simsiz olmaz. Onu da şöyle hafif bir şey yapayım bunu da. Bitti galiba. Yani bir şey yok daha yapacak. Highlighter falan istemedim. Bitti bence. Şimdi saçlarımı açıyorum. Asıl en güzel tarafı. İşte şimdi çok güzel oluyor. Niye kabardı yalnız şurası? İşte bu ya. İşte bu. Bence oldu arkadaşlar. Olduğu kadar. <laughs> Evet arkadaşlar, makyajım bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşürüz.